Türkiye'nin en başarılı oyuncularından Kıvanç Tatlıtuğ, çifte mutluluk yaşadığı gecede kariyerine dair çok özel açıklamalarda bulundu. İşte Kıvanç Tatlıtuğ'un o sözleri.
On my way, on my way, I am now on my way, on my way, on my way.
Ailenin Aslan Soykan'ı
Aslan. Böyle düz aslan.
Kıvanç Tatlıtuğ'un bu sözleri çok konuşulur.
Ben değişemiyorsam zaten oyunculuk yapmam. Ya sıkıldım, her şeyi de bırakıyorum, emin ol buna.
Bir günde yaşadığı çifte mutluluk ne?
Çifte mutluluk yaşıyorum.
Büyük usta Tarık Akan'a benzetilmesiyle ilgili ne dedi?
Usta Tarık Akan'a benzetiliyor olmak.
Oynadığı her rolle fenomen olurken neden oyunculuğu bırakma kriterini açıkladı?
Değişemediğim sürece bırakırım.
Kıvanç Tatlıtuğ sadece yakışıklılığın değil, başarının ve gelişimin de sembol ismi. Canlandırdığı her karaktere imzasını atan Tatlıtuğ, Show TV ekranlarında ailede Aslan Soykan olarak izliyor Türkiye.
Bir gün gülelim, sevişen yaramaz çocuklar gibi.
Dizi başarıyla devam ederken sinemadan da geri kalmıyor Kıvanç Tatlıtuğ. Yeni filmi Boğa Boğa'da bambaşka bir Tatlıtuğ izliyor olacağız.
Ey Yalın Bey, av sever misiniz? Var mı avcılık?
Yani çok anladığım şeyler değil avcılık.
Ha. Ben size anlatayım o zaman.
Boğa Boğa filminin İstanbul Film Festivali'ndeki prömiyerinde başrol arkadaşı Funda Eryiğit ve film ekibiyle birlikte kameralar karşısındaydı Tatlıtuğ.
Up, up, be my waitress. No, we not in love, so let's make it. Tequila and vodka, girl, you might
Gösterimin çıkışında beraberiz ünlü oyuncuyla. Çifte mutluluk yaşıyor o gün. Hem filminin gösteriminin hem de oğlu Kurt Efe'nin doğum gününün mutluluğunu yaşıyor.
Bugün çifte mutluluk yaşıyorum. İşte oğlumun birinci yaşını kutladık.
Oğlunuzun da doğum günü.
Kurt Efe'nin. Güzel bir kendi içimizde bir organizasyon yaptık. Arkasından buraya geldim.
Ne çabuk geçiyor zaman. Kurt Efe'yi doğduğu günlerde Bodrum'da babasının kucağında böyle görüntülemiştik. Bir yaşına gelmiş bile minik yakışıklı.
İstanbul Film Festivali'nde şu anda filmimiz gösterimde. Gösterime girdi. O yüzden çok mutluyum. Yani çifte mutluluk yaşıyorum. Ne diyebilirim?
Gelelim filme. Boğa Boğa'da farklı bir karaktere hayat veriyor Kıvanç Tatlıtuğ. Ailedeki Aslan Soykan'ın aksine sinemadaki yalın karakteri renksiz.
Yani karakterlerin hepsinin renksiz oluyor olması benim için çok lezzetli oldu. Yani Yalın karakteri, benim oynamış olduğum karakterin gelişiminin, açılımının çok daha başka bir yere gidiyor olması, yavaş yavaş dönüşümü diyeyim, başka detay vermeyeyim, dönüşümünün kuvvetli oluyor olması ve çevresindeki tüm insanlarla beraber mevzuların bambaşka bir yere gidiyor olması çok enteresan.
Dik baş gergedan.
Ulan hiç mi vicdan sızlamadı be? Ben ne yaptım ki? Ben onu tam anlayamadım.
Kariyerinin ilk yıllarında Türkiye'nin Brad Pitt'i ilan edilmiş ama o başarısıyla Türkiye'nin Kıvanç Tatlıtuğ olmayı başarmıştı. Şimdilerde bir büyük ustaya benzetiliyor kariyeri ve tarzıyla.
Projede de tarzınızı değiştirdiniz. Yine çok beğenildi ve yorumlara baktığımız zaman da daha çok dediler ki ya Tarık Akan'ın gençliğine çok benziyor, çok yakışmış dediler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Özellikle Boğa Boğa'daki bıyıklı haliyle Tarık Akan'a benzetiliyor olmak gurur veriyor Tatlıtuğ'a.
Tarık Akan'a benzetiliyor olmak bile benim için büyük bir onur tabii. Yani onu başka bir yere koyuyoruz. Bundan dolayı bunu duymaktan tabii çok mutluluk duydum.
Sadece fiziksel görüntüsüyle değil, işine duyduğu saygıyla da Tarık Akan'ı andırıyor Kıvanç Tatlıtuğ. Tıpkı Akan gibi yakışıklı jön rollerinden zor rollere geçişi bunun en büyük kanıtı.
İşimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani yaptığım şeyi bir daha tekrarını yaparsam gerçekten sıkılan bir adamım. O yüzden değişkenlik beni hem ayakta tutuyor hem oyunculuk anlamında hayatta tutuyor. Yani her ikisini de sağlıyor bana.
Tıpkı söylediği gibi değişimi seviyor Kıvanç Tatlıtuğ. Ünlü olduğu Aşk-ı Memnu'da bir salon erkeğiydi. Yıllar geçti, organize işlerde komik bir mafya babası olarak izledik onu.
Selamun aleyküm. Ne? Mesela birisi var. O kişide bir bilgi vardır ama bize söylemek istemiyor.
Oluyor mu yani böyle? Düz konuşabiliriz abi.
Bırakın.
Her rolünde kendisini güncelleyen Tatlıtuğ, 2023'e ailede Aslan Soykan karakteriyle damga vurdu.
Kendimi yüksek sesle söylerken buluyorum. Biz yanlış sevilen yalnız çocuklarız.
Onun için kariyerinin en kilit noktası değişebilmek. Değişemediği gün oyunculuğu bırakacağını söylüyor tüm açık yürekliliğiyle.
Benim değişebiliyor olmam lazım, değişebildiğimi görüyor olmam lazım. Ben değişemiyorsam zaten oyunculuk yapmam. Ya sıkıldım her şeyi de bırakıyorum, emin ol buna. Sıkılmadığım sürece, değişebildiğim sürece bu mesleği yapmak istiyorum.
Sohbetin finalinde her bölümüyle merakla beklenen aileyi soruyor, biraz tüyo istiyoruz ama spoiler vermiyor.
Güzel gidiyor, her şey keyifli.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Aslan.